Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. İki güzel haberle karşınızdayım. Özellikle tabii kupa maçı var. Kupa maçında sakat oyunculardaki son durum ne? Trezequet oynayacak mı? Bütün bu detayları da konuşacağız. Transferi de değineceğiz. Artı yani yıllardır beklediğimiz bir Kartal projesi var. Bununla alakalı güzel haberler var. Gene gün içerisinde Süleyman Hurma tarafından <laughs> yapılmış bir skandal açıklama var. Bütün bunları da değerlendireceğimiz, özellikle Petkovic'te önemli bir detay. Son dakika gelişmesi var. Bunu da sizlerle beraber paylaşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi Süleyman Hurma bugün bir açıklama gerçekleştirdi. Ligin tescil edilmeyeceğiyle alakalı tescil edilmez diye bir cümle kullandı. Burada neden böyle bir açıklama yaptı? FIFA ve UEFA'nın Türk futbolunu takibe aldığını ve burada Türk futboluyla alakalı UEFA ve FIFA tarafından bir tescil durumunda sıkıntı olabileceğini, tescil edilemeyeceğini söyledi. Tabii Karagümrük bir küme hattında, artı buradan bir çıkış yolu arıyor olabilirler ama burada tabii ki bu ligin tescil edilmemesinin işine yarayacak bir tane kulüp aklımıza geliyor. O da Fenerbahçe takımı. Süleyman Hurma'nın böyle bir açıklama yapması yeni bir meşaleye, ya bir kıvılcım bu açıklama. Bunun arkasından hangi kulüpler gelecek? Atıyorum İstanbulspor gelir mi? Arkasında küme hattında Hatay diyelim, Gaziantep diyelim. Küme hattındaki takımlar, yukarıda ortada bulunan sıralamadaki ikili ilişkilerle beraber ya sen de itiraz et diyebilirler. Fenerbahçe takımı yanına çekmeye çalışabilir. İlk fitili ateşleyen Karagümrük takımındaki başkan da Süleyman Hurma oldu. Süleyman Hurma daha önce bizde de görev yapmış bir isim. Bu işi gerçekten iyi yapan bir isim arkadaşlar. Futbolu iyi anlayan, gitti, aldı, çıkarttı, çok da önemli transferler yaptırttı. Önemli oyuncular yetiştiren bir kulüp haline getirdi Karagümrük takımını. Ve hani şu an küme hattındalar. Tabii bir çıkış yolu arıyor olabilirler burada ama FIFA'nın ve UEFA'nın Türk futbolunun takip aldığını aktarmış. UEFA, FIFA, KAS tarafından Türk futboluyla alakalı birçok geçtiğimiz 2010-2011 döneminde ben Şampiyonlar Ligi'ne gitmişim ya. Ben Şampiyonlar Ligi'ne gitmişim. Benim şampiyon olduğumu söylemişler ve beni Şampiyonlar Ligi'ne almışlar. Daha önceki dönemlerde lig tescil edildiyse bu dönemlerde tescil edilmeme ihtimali yok. Burada bir lobi oluşturulmaya çalışıldığını düşünüyorum. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu işin içerisinde değiliz, dışındayız. Yok işte 4 tane takım, 4 büyük takım imza topladı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı istifa etmesi için. Burada en önde Galatasaray Kulübü gitti. Şimdi başka konuşuyorlar falan gibi de açıklamalar var. Galatasaray da hedef alıyor. Yani burada kimin adına konuşma yaptığını çok merak ediyorum. Süleyman Hurma, ya Galatasaray'a niye giriyorsun? Lig tescil edilmiyor diyebilirsin. Kendi menfaatin için böyle bir çıkış yolu arayabilirsin. Çık abicim, 5 tane maç var. Çatır çatır oyna. Kupayı bir tarafa bırak. Yarın bizimle kupa maçı var. Kupayı ikinci plana bırakacaksın. Lige asılacaksın. Ondan sonra düşersen düşeceksin, kalırsan kalacaksın. Yani Enteresan bir durum. Bunu tabii değerlendirmek istedim. Bana göre gene skandal bir açıklama. İşte dün akşam İsmail Kartal'ın açıklaması. Sabah konuştuk. Ya şampiyona giden takıma böyle penaltı verilmez diyor. <laughs> Yani kime göre böyle penaltı verilecek? Bunun kararını kim veriyor? Hangi penaltı ne zaman çalınıyor? Hangi takımın durumuna göre şu penaltı verilir? Ya seminerlerde hakemler ya bu takım bu penaltıyı bakın şu penaltıyı şampiyona giden takıma vermeyeceksin. Ama ortada gazozuna bir maç olursa buna penaltı çalacaksın mı diyorlar veya küme hattında herhangi bir takıma çal gitsin mi diyorlar. Ya bu çok enteresan bir durum. Ucu çok açık bir durum ve yeni bir gündem yarattı aslında. Ya bu biraz da zihniyeti gösteriyor. Fenerbahçe'nin hocasının İsmail Kartal'ın biraz da zihniyetini gösteriyor. Penaltı çalınır çalınmaz. Yani ileride düşün oyuncularına diyor mu acaba? Çünkü son dakikalara baktığımda ayağına top alan aşağıya düşüyor. Ayağına top alan yere yatıyor. Sonuç olarak bundan kim ne çıkartacak göreceğiz. Bunun arkasından hangi takımlar, hangi başkanlar, hangi camialar gidecek göreceğiz arkadaşlar ama çok hoş bir açıklama değil. Lig bitmiş. Şurada 3-4 hafta kalmış. Yok lig tescillenecek, yok tescillenmeyecek. Bana göre doğru bir açıklama değil. Düşen düşer, şampiyon olan olur. Bileğinin gücüyle kalan kalır, kalamayan elveda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Amacın ne olduğunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Bunun sesini, kıvılcımını ateşlediler. Bundan sonraki süreçte göreceğiz arkasından gelenleri. Enis Destan çok önemli işler yapmaya devam ediyor. Bugün gün içerisinde Enis Destan'la alakalı Almanya'da Hoffenheim takımının da devreye girdiğinin haberi yapıldı. Artı tabii Enis Destan için Udinese gene bir hamle yapacak haberleri var. Şimdi Enis Destan Allah için Onuachu'nun yokluğunda kardeş çıktı. Gencecik bir pırlanta gibi çıktı. Neredeyse Onuachu'nun golüne de ulaştı. Pivot santofor görevini çok iyi yerine getiriyor. İleride biraz daha işi bilse, biraz daha hani oyun içerisinde kalabilse çok daha iyi işler yapacak ama normal, yaşı da genç, oynaya oynaya pişecek ve Enis Destan'dan çok önemli, çok güzel, iyi paralar kazanacağız. Çok önemli bir oyuncu olmasını bekliyorum. İnşallah Allah yolunu açık etsin. Kazasız belasız. Biraz şımarmaya müsait gibi duruyor Enis Destan. Bilmiyorum, benim dışarıdan gözlemim. Eğer devam eder çalışmaya durmazsa çok büyük santrafor olacak. Çok büyük santrafor olacak. Euro 2024'te kadro 26'ya çıkarttılar falan. Hani oraya bir iki tane oyuncuyu itekleyebilirsek bizim için çok iyi olacak. Enis Destan için Hoffenheim takımı devreye girecek. Udinese takımı devreye girecek. İspanya'dan takımlar var deniliyor. Bakın resmi teklif geldi veya gelmedi. Bunları konuşulması bile çok iyi. Milli takım performansı zaten çok iyi. Ve Enis Destan'dan önemli işler imza atmasını bekliyorum. Artı Onur Alp de, kaleci Onur Alp de gene önemli bir transfer yapabilecek potansiyelde. Milli takımına göndermedik. Bu süreç içerisinde Abdullah Avcı kullanacak mı, kullanmayacak mı göreceğiz. Şimdi Arazi satışıyla alakalı çok önemli bir gelişme, Lustram'la alakalı önemli bir gelişme ve Petkovic'le alakalı da flash bir iddia var. Önemli bir gelişme var. Kulübümüzün temasıyla alakalı onu da şimdi değerlendireceğim. Ama Karagümrük Kupa maçında taraftarlarımızdan sabah istedim. Gene söylemek istiyorum. Bizlerden bunu yapmamızı isteyenler de var. Sizlerden rica ediyorum, stadyumumuzu dolduralım. Full stat oynayalım. Bu son maçımız olacak içeride. Lütfen rica ediyorum, ben de desteklerimizi esirgemeyelim. Kupa bu sezonun kurtuluşu. Kupa bizi havaya sokar. Önümüzdeki sezonun şampiyonluk adımlarında çok emin adımlarla ilerlememize neden olabilir. Karagümrük maçında Trezequet an itibariyle ter idmanına katıldı. Güzel bir müjde olsun. Trezeguet'in oynayıp oynamayacağını hoca karar verecek. Benim öngörüm, Trezequet Adile'yi yırttı. Bugüne kadar bekletildi. Bugün idmana çıktı. İhtiyaç olursa oynatacağını düşünüyorum. Hoca ihtiyaç olursa Trezeguet'i oynatacağını düşünüyorum. Onun dışında ben Trezequet hamlesi beklemiyorum ilk 11 olarak. Artı Santrafor'da Onuachu oynar mı oynamaz mı? Bunu da maç saatinde öğreniriz. Ama Enis Destan'la başlama ihtimali gene çok yüksek diye düşünüyorum. Onuachu'nun ama kesinlikle bir minimum 40 dakikası var arkadaşlar. Benim öngörüm bu. İlk kafadan başlatmasa bile ikinci yarı mutlaka başında oynar, Onuachu'yu sokar diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi yarın sabah detaylı bir video gelecek. Onun altını çizelim. Arazi satışıyla alakalı arkadaşlar son aşamaya gelindi dendi. Şimdi kulübün kiralamadığı herhangi bir problemi bırakmadığı, bakın hemen bunu detaylı bir şekilde söyleyeyim. Kiralama işlemleri tamamlandı ama bunun satışıyla alakalı son aşamaya gelindi. Bürokrasi ile alakalı işte önemli imzalar atılacak. Biraz zaman alabilir ama kiralamada tamam, sıkıntı yok. Şu an biz orayı kullanacağız, kiralayacaksın ama arkadaşlar satın almaya çalışıyoruz ve burada da çok önemli adımlar atıldı ve buradaki bu satın almayla beraber ve oradan satın aldıktan sonra eğer satışım yapacak, planlama nasıl orasını bilmiyorum ama çok büyük bir gelir elde edeceğiz. Gerçekten çok önemli bir adımdı. Tebrik ederim. İnşallah buna imzayı attırırız. Bu işin adını koyarız. Koymamız da gerekiyor. Bizim gücümüz, kulübümüz buna yeterli dedik. Nitekim bu sezon bitmeden bunun tamamlanması lazım. Sıcağı sıcağına halledilmesi lazım dedik ve güzel haberler Kartal projesinden geldi. Çok büyük bir müjde. Şampiyonluk kadar önemli bir müjdedir. İnşallah Trabzonspor takımımız bunun da üstesinden gelecek arkadaşlar. Bu projeyi de bitirdikten sonra yolumuz daha da açık olacak. Göreceğiz ilerleyen durumları. Lustram'a geliyorum. 8 numarada önceliğimiz, birinci öncelik Trabzonspor takımımızın listesindeki baş sıradaki isim şu anda. Bakın 2023-24 Rangers'taki performansı, ileriye atılan başarılı pas oranı %98, kazanılan ikili mücadele %98, başarılı top taşıma %87 olarak istatistikler sağlamış. İkili mücadelede ve dikine oynamada çok yüzdesi yüksek olan bir oyuncu. Özellikle çok dedim size daha önce de, taş gibi bir ön libero. Orta sahanın hakimi benim, orta sahanın paşası benim diyecek bir oyuncu dedim. Ve nitekim istatistiklerini çıkartmışlar ve istatistikleri de Lustram'ın bu şekilde.
Günün en flash haberlerinden bir tanesi. Petkoviç gene çok yüksek rakam istiyor haberleri var. Petkovic'in istediği rakamı Trabzonspor takımımız gene takılıyorsa abi arkama bakmam, Petkovic'i almam. Hiç kusura bakmasın, benimle gene çingene pazarlığına girecek bir durum varsa ben Petkovic'le abicim hiçbir şekilde ilgilenmem. İşime gücüme bakarım. Başka santrafor. Dünyada bir sürü santrafor var. Petkoviç, Petkoviç. Çok arkadaşım mesaj yazmış bugün. Ne var bu Petkovic'te? Gerçekten ne var bu Petkovic'te? Kesinlikle size katılıyorum. Ve geldiğimiz noktada gene Petkoviç gündemde ve aldığı parada yok işte biraz daha fazla istedi. Şöyle oldu, böyle oldu haberleri var. Bakalım ilerleyen dönemde neler olacak ama göreceğiz. Deniz Draguş ikinci santrafor, ikinci transferimiz oldu biliyorsunuz. Gaziantep maçını oynayacağız. Deniz Draguş'la alakalı da güzel haberler gelecek. Yarın Karagümrük maçımız var ve çok önemli. Taraftarlarımızdan tekrardan söylüyorum, maçta olmalarını rica ediyorum. İnşallah yarın kazanan taraf oluruz. İlk maçta bir elimizi güçlü tutarız. Fırsatı iyi değerlendiririz. Karagümrük takımı hızlı oyuncuları olan enteresan bir takım. Her an her şey olabilir. Gerçekten fena bir takım değil. Tehlikeli bir takım. Şunu da altını çizerek değerlendirelim, konuşalım. Bizim hücumda Pepe kendini buluyor. Enis Bardhi'nin performansı yükseldi. Abdullah Avcı'nın ben bir önceki maçın hemen hemen aynı takımıyla beraber çıkacağını düşünüyorum. Trezequet hamlede kulübede, Orçiç hamlede kulübede, Onuachu hamlede kulübede. Kulübeyi de birazcık zenginleştirdik. Bunlar da önemli detaylar diye düşünüyorum. Elimden geldiğince değerlendirdim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.